Gelin bir uzman gözüyle bakalım şimdi dünyadaki küresel ekonomik krize ve tabii koronavirüs salgını ya da pandemisi nedeniyle bu krizin aldığı şekle. Profesör Doktor İktisatçı Sayın Yalçın Karatepe internet bağlantısıyla karşımızda. Yalçın Hocam iyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar Zafer Bey, merhaba.
Şimdi hocam bu kriz ortaya çıkmadan önce bütün dünya işte dünya durgunluğa mı giriyor, resesyona mı giriyor, altın ne olacak, döviz şöyle oldu, Amerikan piyasaları böyle oldu gibi iktisat çerçevesinde tartışıyorduk ama galiba benim anladığım kadarıyla, yani iktisat e, tahsili görmemiş benim gibi fanilerin anladığı kadarıyla bambaşka bir yere doğru evriliyoruz. Bize bizim anlayacağımız dille anlatır mısınız? Ne değişti? Nasıl beklenmedik bir şeyin içine düştük?
Şimdi Zafer Bey, aslında siz e, çok yakından takip ediyorsunuz. Mütevazı bir insan olduğunuz için öyle söylüyorsunuz ama e, dünya gerçekten çok e, ağır bir ekonomik kriz döneminde şu anda. E, şimdi başlangıçta bu e, virüs Çin'de ortaya çıktı, işte hepimizin malumu. E, ekonomiye etkisi ekonominin e, üretim tarafında çok belirgin hale geldi. Çünkü Çin dünyanın en önemli üretim merkezlerinden bir tanesi, hatta en önemlisi. Orada sadece nihai mallar değil, ara mallar, girdiler de üretiliyor ve dünyanın geri kalanına da ihraç edildiği bir yerde. Şimdi kriz orada çıkınca önce üretim süreçleri bundan çok olumsuz derecede etkilendi. Çünkü Çin'de üretim durdu. Bazı tahminlere göre Çin'in sanayi üretim verileri büyük olasılıkla yüzde on beş ile on yedi arasında eksi de küçülmüş olarak gelecek yılın ilk çeyreğinde, ki ikincisinde de benzer şekilde devam etmesi bekleniyor. Dolayısıyla başlangıçta üretimden kaynaklanan sorunlar yaratırken bu koronavirüsü, salgın yaygınlaşıp hemen dünyanın her tarafında virüs görünür hale gelmesiyle birlikte ülkeler ciddi tedbirler almaya başladılar. Sağlık açısından tedbirler almaya başladılar. Sokağa çıkma yasakları ilan ediliyor, seyahatler sınırlandırılıyor, gümrük kapıları kapatılıyor filan. Dolayısıyla çok ciddi bir biçimde ekonomik aktivitenin, üretimin yanında talep kaynaklı aktivitenin de durmasına yol açan bir süreç yarattı. Yani küçülmesine falan değil, bayağı bildiğimiz durmasına yaratan e, bir sonuç doğurdu. Şu anda işte bizler de evimizden pek çıkmıyoruz zorunlu olmadıkça, işte iş yerine gitmiyor insanlar, üretimler yapılmıyor. E, temel ihtiyaçlarımızın dışında başka herhangi bir şeye kaynak aktarmıyoruz. Dolayısıyla dünya ekonomisi bu e, ekonomi literatüründe ani duruş denilen safhayı da geçti. Bayağı bildiğimiz şok aşamasında. Biraz önce siz e, haber Öncesindeki sunumda gösterdim işte Amerika'da e, ekonominin küçüldüğüne dair tahminler var. Ben bugün Goldman Sachs'ın bir raporunu okudum. Amerika'da iki bin yirmi yılının ilk yarısı için yüzde on iki civarında bir küçülme bekleniyor. Yani bu çok ciddi bir küçülmeden bahsediyoruz. E, Çin'in küçülmesi e, ya da büyümesi yerlerde devam ediyor. Dolayısıyla kriz çok ağır ve hepimizi derinden etkiliyor. Türkiye'de bundan e, çok belirgin bir biçimde etkileniyor maalesef.
Sayın Karatepe, şimdi herkesin merak ettiği bir şey var. Türkiye'ye geleceğiz. Türkiye konusunu spesifik olarak anlatmanızı isteyeceğim ama bu tür beklenmedik durumlara ilişkin olarak herhalde akıllı yönetimler, ülkesini daha akıllı, daha bilime dayalı yöntemlerle yönetenler e, acil önlemler paketini çekmecenin bir yerinde tutuyor olsalar gerek.
Hı hı.
Yani ne yapacaklar böyle bir durumda? Bir savaş patlaması halinde, bir ulusal felakete uğrama halinde. Efendim işte bunun ihtiyat akçesi vardır, bir takım önlemleri vardır. Mesela Kanada Başbakanı'nın bir demecini okudum geçen gün. Diyor ki merak etmeyin, para lazımsa parayı sıkıntı etmeyin, biz size parada dağıtacağız diyor. Yani biraz daha soğukkanlı önlemler alabilecek yerler var. Ama şimdi eskiden, eski dünyada diyelim, böylesine bir küresel kriz çıktığı zaman ne yapılacağını bilmiyorum ama birilerinin başı derde girdiği zaman başka birileri ona yardım ederdi herhalde.
Hı hı.
Şimdi önce can sonra canan diyecek herhalde insanlar.
Hı hı.
Herkes kendi başının çaresine bakmak zorunda kalacak. Böylesine bir senaryoya hazırlıklı mıydı dünya sizce?
Bence bu beklenen bir durum değildi. Böyle bir hazırlık da yoktu. Zaten finansal piyasalarda son yıllarda ben balona dönmüş değerlerin olduğunu görüyorum. Yani Amerikan borsalarına, Avrupa borsalarına baktığımız zaman çok aşırı fiyatlanmış, fiyatlar artmış varlıklar görüyorduk. Dolayısıyla dünya böyle bir şey beklemiyordu. Hatta bir anlamda şımarık bir ekonomik dönemden de geçiyordu. İşte Amerikan başkanının açıklamalarını hatırlarsınız. Bu sene seçim yılı ve seçim kampanyasının e, odağında e, işte Dow Jones İndeksi ya da Amerikan borsaları benim başkanlığım döneminde tarihi zirvelerinde dolaşıyor gibi açıklamalar yapıyordu. Dolayısıyla böyle bir şey bekleyen yoktu. Şimdi bu salgın ilk Çin'de ortaya çıktıktan sonra aslında hükümetler e, çok ne yapacaklarını bilemedi. İlk yaptıkları şey e, finansal piyasaların sağlıklı çalışabilmesi için bol miktarda piyasaya para sunmak oldu. İşte siz de haberinizde gösterdiniz. E, sadece Amerika kendi piyasasında sunmuyor. Diğer ülkelerin merkez bankalarıyla, ki Türkiye hariç bu arada, onu da vurgulamak isterim.
Merkez bankalarıyla işbirliği yaparak e, para miktarının, doların dünyada çoğalmasına e, imkan veriyor. Diğer ülke merkez bankaları faizlerde ciddi şekilde indirimlere gitti. İşte neredeyse negatif faizleri pek çok yerde görüyoruz. E, iktidarlardan sürekli tahvil alımı yönünde haberler geliyor merkez bankalarından. Dolayısıyla başlangıçta finansal piyasaları e, tırnak içerisinde söylüyorum yüzdürerek müdahale etmeye çalıştı. Fakat daha sonra krizin bir de talep tarafı çok belirgin hale gelince vatandaşların da bundan çok doğrudan etkilendiğini gördüler ve sadece finansal sistemi ayakta tutarak ya da şirketlere kredi açarak bu süreçten, ekonomik krizden çıkmanın çok mümkün olmadığını gördüler. Bunun üzerine pek çok ülkede maliye politikaları olarak adlandırdığımız doğrudan kamusal kaynakların bir biçimde vatandaşa ulaşmasını sağlayacak politikalar devreye sokulmaya başlandı. Çünkü talep de durdu.
Evet.
İnsanların önemli bir kısmı işini kaybetti, e, gelirden mahrum kaldı, işte ticaret olmuyor filan. Dolayısıyla talebi de e, canlı tutabilmek için ya da e, ayakta tutabilmek için vatandaşa da destek olmak gerekir. Biraz önce siz de söylediniz, Kanada e, siz parayı merak etmeyin ben size e, gerekli kaynağı aktarırım diyor.
Evet, şimdi
Amerika'da her vatandaşa bin dolarlık çek gönderme haberlerini okuyoruz. E, Avrupa'da zaten sosyal programlar oldukça güçlü, onlar daha artırılarak devam ediyor. Dolayısıyla e, sadece finansal piyasalar ayakta tutma aşamasını ya da o evreyi geçti. Şimdi hayatın içinde olan gerçek insanların, yani vatandaşların da ekonomik olarak bir taraftan virüsle mücadeleden etkilenmemesini sağlarken bir taraftan da ekonomik olarak hayatta kalmasını sağlayabilmek için ciddi şekilde destek programlarının devreye sokulduğunu görüyoruz.
Evet, şimdi evet Sayın Karatepe, bu mevzuyla Türkiye'ye getirelim sözü. Finansal sistemi ayakta tutmaya yönelik önlemler yetmez. Tek tek bireylerin de hayatta kalmalarını sağlamak için işte o hem arz talep meselesini hem ticaretin durma noktasına gelmesinin etkilerini giderici ve vatandaşların da özellikle işsizlik endişesi içinde olan vatandaşların ve emeklilerin hayatlarını sürdürebilmeleri için de önlemler gerekiyor. Şimdi çarşamba günü Sayın Cumhurbaşkanı bir önlemler paketi açıkladı. Pek çok yönden eleştirildi. Yani işte emekçilere ve işsizlere yönelik içinde pek bir şey bulunamadığı gibi eleştiriler getirildi. Türkiye'de ne yapacağız? Şimdi hayat neredeyse durma noktasına geliyor, noktasına geliyor. Ticaret dönmüyor, dükkanlar kapalı. Nereye gidiyoruz? Buradan nasıl çıkabiliriz?
Evet, e, Türkiye'de ekonomik anlamda da hayat hakikaten durma noktasına geldi. İnsanların evden çıkmamasını istiyoruz. Evden çıkmadığınız zaman üretim süreçlerine katılamıyorsunuz, e, para harcayamıyorsunuz ya da tüketim süreçlerinde bulunamıyorsunuz. Bunun ekonomik etkisi de çok ağır oluyor haklı olarak.
Şimdi e, çarşamba günü Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı pakete baktığımız zaman aslında orada e, doğrudan vatandaşa yönelik e, ben bir tedbir göremedim. E, yapılan, alınan ya da yapılacağı söylenen işler ağırlıklı olarak şirketlerin borç yönetimini e, kolaylaştıracak. İşte örneğin esnafın Halk Bankası'nda olan e, kredi borçları ana para ve faiz olmak üzere Haziran sonuna kadar olan borçları altı aylık süreyle ötelendi. Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödenecek olan primler ötelendi. İşte K D V ödemeleri işte altı ay boyunca ötelendi filan gibi. Bunlar doğrudan iş dünyasına yönelik e, düzenlemeler. Ama bir de biraz öncesinde söylediğiniz gibi bu süreçte e, işini kaybedenler de var. İşte restoranlar açık değil, kafeler açık değil, pek çok iş yeri kapalı. E, sanayi kuruluşlarında üretimlerine ara verdiklerini biliyoruz. Küçük işletmelerin çok zorda olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buralarda çalışan, işlerini kaybeden, işlerini kaybetme riski taşıyan ki kaybedenlerin olduğunu biliyoruz. E, bunlar genellikle de düşük gelir grubunda olan, kazandığını kazandığı ay içerisinde harcayan insanlardan oluşuyor. Şimdi bu insanlar işlerinden de yoksunlar. Zaten Türkiye'de yüzde on dört civarında bir işsizlik vardı. Bunlar da onun üzerine koyduğumuz zaman aslında büyük bir nüfusun, yaklaşık sekiz milyon insanın herhangi bir gelire sahip değilken böyle bir e, salgının ortasında kaldığını gördük. İşte bu dönemde yapılması gereken şeylerden bir tanesi de doğrudan vatandaşın e, ekonomik sorunlarına çözüm olacak bir takım e, düzenlemelerin ya da kolaylaştırıcı işlerin yapılması gerekiyor.
Somut olarak çok kısa, hocam somut olarak çok kısa bir iki öneriniz olabilir mi bu anlamda?
Olabilir. Şöyle söyleyelim. Mesela e, doğrudan destek vatandaşa sağlanabilir. Bunu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı üzerinden iktidar çok rahatlıkla yapabilir.
Şu Amerika'da helikopter yardımı dedikleri gibi.
Evet, evet. Tabii bunu, evet, e, işini kaybetmiş insanlar var.
Yani direkt nakit e, destek.
Hiç parası yok, sokağa da çıkamıyor, temel ihtiyaçlarını bile karşılamıyor. Niye vermeyelim ki? Verebiliriz. Yani iktidar bir yan başka yere kaynak aktarırken oldukça cömert davrandığını biliyoruz ama böyle olağanüstü bir dönemde vatandaşa doğrudan destek tabii ki sağlayabilir. Bu çok rahatlıkla yapılabilecek bir şey. İşsiz, işini kaybedenlerin işsizlik sigortası fonundan yararlanma koşulları mevcut durumda oldukça ağır. Bunun kolaylaştırılması lazım. İşte örneğin son yüz yirmi günde prim ödemiş olmak lazım, son altı ayda bilmem ne kadar süre çalışmış olmak lazım gibi koşullar var. Bunun tamamını kaldıran bir gün bile sigortalı ol-, olmuş olsa birisi ona da destek olalım. Ama biz biliyoruz ki biraz önce bahsettiğim kafe, restoran gibi yerlerde çalışan yüz binlerce insan herhangi bir sosyal güvenlik sistemine dahil olmadan Buralarda çalışıyorlar. Dolayısıyla kayıt dışı aslında bu insanlar. Bunlar işlerini kaybettiği zaman da istatistiklerde ya da resmi kayıtlarda görünmeyecek. Bunlara da yardım etmenin yolunu bulmak lazım. Yani bu dönem aslında topyekün vatandaşa destek olacak projelerin geliştirildiği bir dönem olarak geçirilmek zorundadır.
Yani e, Yalçın Hocam şunu mu demek istiyorsunuz? Ben biraz daha benim dilime tercüme <laughs> ederek e, e, anlatmaya çalışayım.
Estağfurullah.
Hani Sayın Cumhurbaşkanı arka sıralardan işaret edip Rifat Bey'i gösterdi ya, gülüyorsun bakıyorum dedi.
Hı.
Sadece Rifat Bey'i değil, Ayşe Hanım teyzeyi ya da Ahmet Bey amcayı ya da vatandaş Zafer'i de güldürecek bir şeyler olsun istiyorsunuz.
Elbette. Bakın bunların dışında yapılacak pek çok bugün ödediğimiz, ödemek zorunda kaldığımız vergiler var. Doğalgazda yüksek oranda vergi ödüyoruz. Elektrik tüketirken vergi ödüyoruz. İnternet kullandığımızda vergi ödüyoruz, değil mi? Bunlardan bu dönemde niye vazgeçilmesin ki? Zaten insanlar kıt kaynaklarla hayatta kalmaya çalıştıkları, ekonomik anlamda hayatta kalmaya çalıştıkları bir dönemde bir de yüzde on sekiz K D V, bazı yerlerde bunun üzerine bir de Ö T V'den iktidar vazgeçebilir. Bu çok rahatlıkla yapılabilecek bir şey. Bunun kamusal maliyeti de çok fazla olmaz diye düşünüyorum.
Peki. Peki Sayın Yalçın Karatepe, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar Zafer Bey.
İyi akşamlar efendim. Profesör Doktor Yalçın Karatepe ile konuşuyorduk. İktisatçı Yalçın Karatepe hem küresel anlamdaki krizin boyutlarını ve olası gidişatını hem de Türkiye'de neler yapılabileceğini, neler yaşandığını yorumladı.